Sevgili seyirciler, hükümetin emeklilere yönelik destek paketi hazırlığında sona gelindi. Şimdiye kadar birçok şey konuşuldu ama 9 maddelik bir paket var. Farklı sektörlerde emeklilerin hayatını kolaylaştıracak bazı öneriler. Hayata geçebilecek mi, geçemeyecek mi bilmiyoruz ama o 9 maddelik öneriyi hep beraber izleyelim.
Elektrik ve suda indirimden alışveriş ve kira desteğine. Milyonlarca emekli hükümetin avantaj paketinden yararlanacak.
2024'ü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz.
Emekli yılında hükümet emeklileri yakından ilgilendiren önemli bir düzenlemeye imza atıyor. Emeklilerin refah geliri bu düzenlemeyle artırılacak.
Yaparlarsa iyi olur. İyi olur diye düşünüyorum ben.
Gelir seviyesi belli bir miktarın altında olan emekliler için gıda ve alışveriş kartı hazırlanacak. Karta her ay yüklenecek parayla marketlerden alışveriş yapma imkanı sunulacak. Desteği Aile Bakanlığı ve belediyeler üstlenecek.
Su, elektrik ve doğalgaz faturalarında indirim, toplu taşımada da indirim paket içerisinde yer alıyor emekliler için.
Faturalarda da indirim olsa olur.
Önce maaşları iyileştirmesi lazım. Alım gücünü güçlendirmek lazım.
Özellikle büyük şehirlerde emeklilerin kiralarının bir kısmı karşılanacak. Öncelik düşük aylıklı emeklilerde olacak.
Büyük şehirde yaşayanların durumu bayağı zor. Yani hatta benim fikrim büyükşehir tazminatı diye bir şey de çıkarsınlar.
Emeklilerin şehir içinin yanı sıra şehirler arası ulaşım araçlarından da indirimli yararlanabilecek. Uçak ve tren biletlerinde ayrıcalık tanınacak. Telefon ve internet için özel indirimler de paketin içinde yer alıyor.
Milletin hak ettiği parayı versinler. Herkes kendine ne yapacağını bilir yani.
Tatil imkanı olmayan emekliler için de kamu kurumları tesislerin kapısını açacak. Uygun fiyatla ve uygun şartlarda emekliler tatil yapma imkanı bulacak.
Emeklilik demek zaten rahatlık demek olsun ülkemizde.
12 ay boyunca aslında açılması lazım yani emeklilere. Diğer atıl zamanlarda emeklilere tahsis edilmesi lazım.
Emekli maaşları için yeni düzenleme de gündemde. Kök maaş ve seyyanen artış masada. Maaşlarla ilgili yeni düzenlemelerin Temmuz ayından önce yapılması hedefleniyor.
Herkesin yatırdığı prime göre maaşlarının artırılması gerekir.
Çalışmanın kısa sürede tamamlanıp meclise gelmesi bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.